Merhaba, hepinize merhaba tekrar. Evet, şimdi de nehir sorularını hazırladım çocuklar size sınav için, on birler yazılı sınavınız için. Lütfen bu videoları iyi izleyin, tamam mı? Anlamadığınız yerleri yorumlar kısmına yazın. Hemen başlayalım. Şimdi bir nehir görüyorsunuz. X ve Y kayıklarının suya göre hızları verilmiş. V ve üç V. Akıntı varmış bir de sağa doğru. Bu da V. Akıntı hızı iki V olsaydı kayıkların karşılaştığı nokta ve karşılaşma süresi nasıl değişirdi? Bakın bu soru önemli. Ha, çünkü bunu sorabilirler. Çok e, irdelenen bir olaydır şu süre nasıl değişir mantığı. Şimdi çocuklar bakın şu anda nerede karşılaşıyorlar? Acaba karşılaştıkları noktayı akıntının değişimi etkiler mi? Ben önce onu anlatmak istiyorum. Tabii ki etkiler. Şu haliyle e, nehir e, sorularında bilmiyorum biliyor musunuz? Henüz anlatmadım ben. Çünkü bunu öne aldım soru çözümünü sınavınız olduğu için. E, aynı hani bağıl harekette anlatmıştım ya, arabaya göre hız, yere göre hız diye. Burada da <laughs> araba sizin için nehir, su. Öyle değil mi? Akan şey, hareket eden şey su. O zaman şunlar suya göre hızınızsa, yerden bakana göre hızınızı, yani yere göre hızınızı bulmak için akıntıyı bunlara vektörel olarak eklemelisiniz. Şimdi K'ye şu akıntıyı eklediğiniz zaman K'nin hızı ne çıkar bu tarafa doğru? iki V. Aynı şekilde akıntıyı Y'ye eklerseniz, şöyle V var ya akıntı sağa doğru, ne çıkacak çocuklar? üç V'den V'yi çıkarırsak o da iki V. Ha, demek ki bunların hız büyüklükleri yere göre hız büyüklükleri eşitmiş. Bana şekli kaça bölmüş soruda? dörde bölmüş. O zaman iki V, bu da iki V ile gittiği için şu anda tam nerede karşılaşırlar? Ortada, yani M noktasında. Bir de her bölmeye x desek, tamam mı? Şöyle x desek. Mesela T bir sürede karşılaşsınlar. Yani ikisi de zaten aynı anda başlıyor, aynı anda karşılaşıyor. Tabii ki aynı anda buralardan geçtiklerini soru söylüyor. Şimdi mesela x, iki x mi yol aldı? Ne kadar sürede aldı bunu? iki V hızıyla T bir sürede. E bunun için de yazsan aynı şeyi yazacaksın zaten, değil mi? Çünkü hızlar eşit. Bir daha yazmıyorum. İkiler gitti. Bu dursun çünkü birazdan bir şey açıklayacağım. Tamam mıyız? Hadi şimdi akıntıyı büyütelim. Akıntıyı V'den iki V'ye çıkartırsanız şayet, bununla bunu toplarsan, yani yere göre hızını buluyorum gene X'in. üç V yapar mı? Yapar.
Şimdi yerine geçelim. üç V ile kendisine zıt yöndeki iki V'yi topladığın zamansa V elde edersin değil mi? Bu tarafa doğru V. Tamam. Şimdi arayı bir, iki, dört bölelim. Yani biraz eşit bölemedim ama anlaşılıyor sanırım. Şöyle dört tane X diyelim. E şimdi artık aynı anda buradan harekete geçecek ya bunlar. Hızı büyük olan daha çok gitmez mi hızıyla orantılı? Yani bu bir birim giderse bu ne kadar gider? üç birim değil mi aynı sürede? Yani nereye gelir? N'ye? Şey, nerede karşılaşırlar? N'de. Demek ki karşılaştıkları nokta akıntıdan çok şiddetli etkileniyor. Bir kere bunu unutmayın. Gelin şimdi süreye bakalım. Şunun için mesela ikisi de bu sefer T iki sürede gelmiş olsun. Bu ne kadar yol aldı çocuklar? üç x. Ne, hangi hızla? üç V hızıyla. Ne kadar zamanda? T iki. Bunun için de yazsan aynı şey çıkacak. Bak x kadar yolu V hızıyla T X sürede almadı mı? Burada üçler gittiğinde zaten x'i için de aynı şeyi elde edersin. Ha demek ki x V T ikiymiş. V çarpı T ikiymiş. E burada da x V çarpı T birdi. O zaman V T bir V T ikiye eşit demektir. X'ler aynı olduğu için. Aa, demek ki karşılaşma süresi hiçbir şekilde değişmedi. Sonuç, karşılaşma süresi tabi aynı anda başlıyorlarsa asla akıntı hızına bağlı değildir. Veyahut karşıya geçme süresi, birazdan yapacağım, hani direkt karşıya giden sorular var ya, orada da akıntının değişmesi süreyi ne yapmıyor? Etkilemiyor. Evet. Şimdi suya göre hızları verilmiş üç tane kayık görüyoruz. Bir, bize bir bilgi veriyor. Bir nolu kayık şey yapıyormuş, K'ye çıkıyormuş. Buna göre diğerleri nereye çıkar? Önce onu bulmamız isteniyor. Şimdi bu kayığın bakın direkt buraya çıkması için tabii ki bu yönde bir akıntı olması lazım. Ve kareli sorularda bulmak çok kolay. Diyeceksin ki ben bunun ucuna nasıl bir şey eklemeliyim ki bileşke direkt yukarı, yani karşıya doğru olsun. E, akıntı sağa doğru iki birim olursa şayet bileşke vektör, yani yere göre hız değil mi bu? Nereyi hedefler? K noktasını hedefler. Tamam. Şimdi diğerlerinin de nereye çıktığını bulmak için aynı akıntıyı bunlara tek tek eklemeniz lazım. Şuna ekliyorum bakın iki birimlik akıntıyı ve birleştiriyorum. Yani bileşkeyi buluyorum yere göre hızı. Şimdi bak bire iki, bire iki. Gördünüz mü? Nereye çıkıyormuş? P noktasına. Diğerini yapalım. üç nolu kayık. Buna da aynı akıntıyı ekliyorum.
Ve bakın başlangıçla bitişi birleştirdiğiniz zaman artık yere göre hız vektörünüz bu. Bu vektör köşegen doğrultusunda bir vektör. Köşelerden götürüyorsunuz. O da nereye çıkıyor? N'ye çıkıyor. Tamam mı? Bu böyle. Şimdi karşıya geçme süreleri arasındaki ilişki. Dikkatli dinleyin. Karşıya geçme süresi akıntıya bağlı değildir demiştim. Neye bağlıdır çocuklar? Şöyle bir nehir düşünün, minik çizelim. Nehrin genişliği D olsun. Ee, mesela şöyle harekete geçen bir kayık düşünün suya göre. Şimdi düşey yolu, bakın düşey yani y eksenindeki yolu her zaman düşey hız aldırır, tamam mı? Dolayısıyla V'nin y bileşeni yani kıyıya dik doğrultudaki hızdır D yolunu aldıran. D eşit V'ye çarpı T'dir dersiniz. Ve bu süre neye bağlı? Nehrin genişliğine bağlı ki bu zaten soruda değişmez. Sabit bir şeydir. Tamam mı? Evet, şu bir, ya bu görüntü niye arada bir flulaşıyor? Üf, sinir oluyorum. D sabittir ama V'ye soruda tabii değiştirebilirler. Değişirse kim değişir? Süre değişir. Ve bu ikisi nasıl orantılı? V Y ile T ters orantılı değil mi? Aynı tarafta çarpım durumundalar çünkü. Dikkat edin. Yani bu demektir ki düşey hızı küçük olan yavaş gider. E mantıklı. Yani hız küçük, süre uzun. Şimdi o zaman şunların düşey bileşenlerine bakacaksınız. Bu kayığın düşey bileşeni zaten şu kadar değil mi? Bir birim değil mi? Ha, birincinin düşey hızı V Y'si V kadar diyelim isterseniz. Bir birime V diyelim. Öbürkünün düşey hızı çocuklar bakın ayırdığınızda bileşenlere iki birim midir? Evet. İkincininki iki V. Bakın bu işlemi yaparken hiç akıntıyı makıntıyı düşünmeyin. Şu üç numaralının düşey bileşeni ise bir birim, gördünüz mü? Üçüncününki V Y'si V kadar. E ben size dedim ki süreyle düşey hız ters orantılı. Büyük olana T deyin. Yani iki V hızına sahip olanın süresi T ise bununki iki T, bununki de iki T olmalı. Neden? Çarptığınızda eşit çıkmalı. Neden? Çünkü D üçü için de aynıdır. Anlaştık mı? Yani T bir eşit T üç, T iki onlardan küçük. Tamam. Geldik buna. Evet, neymiş bu? Akıntı hızı varmış. Sağa doğru iki V'ymiş. Tamam. Suya göre hızları şekilde gösterilen yüzücüler karşı kıyıya aynı anda. Ha, Aynı anda çıkıyor. Şimdi tabii aynı, ama şunu söylememişim. Aynı anda da harekete başlamalılar. Tamam mı çocuklar? Yani bu noktalardan aynı anda harekete geçen kayıklar, düzeltiyorum, karşıya da aynı anda çıkıyor. Yani bize buradan süreler eşit bilgisini düşündürtmeye çalışmış. Ee, L'nin yere göre hızını bulunuz diyor. Tamam, biz önce bir şu suya göre hızı bulalım da bunu bulmak kolay zaten. Şimdi anahtar cümle şu. Aynı anda. Yani sürelerin aynı olması. Demin ne dedim ben size? Süre neye bağlı? Düşey hıza. Şimdi bunun zaten kıyıya dik olan hızı kendi hızı. Yani sekiz V. O zaman sen şöyle düşüneceksin. Bunun da düşey bileşeni sekiz V olmalı ki bu ikisi de karşıya aynı anda çıksın. Anlaştık mı? E, bu bileşen sin elli üç müydü? Sin elli üç sıfır sekiz olduğuna göre, yani şurası on V olmalı ki on V ile sıfır sekizi çarptığımda sekizi elde edeyim. O zaman yatayı da nedir? altıdır. Şimdi bu on V bu kayığın neyidir? E, suya göre hızıdır. Siz bakın tekrar çiziyorum. sekiz, altı, bir de akıntıyı ne yapmak zorundasınız? Eklemelisiniz. Neyi bulmak için? Yere göre hızı bulmak için. Yere göre hız akıntının eklenmiş halidir. Tamam mı? Bileşkedir yani. O zaman sekiz, sekiz, şunları topladım. Araları doksan sekiz kök ikidir. L'nin e, yere göre hızı sekiz ve kök iki. Tamam. Bu da böyle. Anlıyor musunuz? İnşallah anlaşılıyordur. Evet, akıntı hızının altı metre bölü saniye olduğu nehirde dikkat edin. K'nin suya göre, L'nin yere göre hızı verilmiş. Aa, bak şimdi bunu yere göre hızını verdiği için hiçbir muamele yapmayacağız. Ha, sakın buna akıntı falan ekleyip çıkartmaya kalkmayın. Zaten bu akıntının eklenmiş hali yani. Yere göre diyor çünkü. Yüzücüler karşıya çıktıkları anda aralarındaki uzaklık güzel. Ya bu zaten hiçbir şey eklemeyeceğim artık. Yere göre hızıyla transit nereye çıkacak çocuklar? Karşıya çıkacak. Öyle değil mi? Ee, bu kim? L. Şuraya yazalım. Hadi gelin şimdi buna bakalım. Bunun suya göre hızıymış bu. Akıntı daha yok piyasada, eklemedik. Şimdi önce bileşenleri ayırıyorum. Düşey bileşen yani V'nin Y bileşeni on çarpı sinüs otuz yedi. sıfır altı ile çarparsanız altı metre bölü saniye yapıyor. Peki Gelelim yatay bileşenine, yani V X'e. Hatta bu V K'ye. Yani K'nin Y bileşeni, bu da K'nin X bileşeni. Neyse. Bu da cos otuz yedi ile çarpacağım için sekiz yapıyor değil mi? Şimdi ilk işin ne olmalı? Karşıya kaç saniyede çıkacağını bulacaksın. Yani D'ye başvuruyorsun. D eşit K'nin Y bileşeni çarpı süre. Ee, K altı buradan ne güzel buldum. Bakın dört saniyede çıkıyormuş. İyi. Şimdi beni iyi dinleyin. Çok dikkat edin. Şu kıyıyı ben bir daha çiziyorum size. Hatta karşıyı da çiziyorum. Şu kayığın hani bir düşey hızı var. Tamam, onu hallettik. Bir de bu tarafa doğru sekizlik bir yatay hızı var ya. Ama gözünüzü seveyim, şu akıntıyı unutmayın. Çünkü bu suya göre hızlı. Bu tarafa doğru da V A'sı var. altı. Şimdi beni dinleyin. Bunlar eşit olsalardı ne olurdu? Birbirlerini götürürdü. Direkt bu karşıya çıkardı. Şimdi kimin sözü geçiyor? V X daha büyük. Bunun dediği oluyor. Yani tam karşı noktanın neresine çıkacaklar? Sol tarafına. Akıntı büyük olsaydı da sağ tarafına çıkarlardı. Anlaştık mı? İyi de ne, ne kadar sola çıkacaklar? Şimdi ben onu bulmak istiyorum. Mantığı anladınız sanıyorum. Artık şu x eşittir. Bunların bileşkesi aldırıyor değil mi bu yolu? Yani şöyle gidiyor bu kayık. V X ile V A'nın farkıdır o yolu aldıran, yani şu yatay yolu aldıran. Çarpı T. O zaman sekiz eksi altı, sürede dört, boşa bulmadık süreyi, bu yüzden bulduk. iki kere dört sekiz, tamam mı? Ha, demek ki hemen işaretleyelim bakın. Tam karşı noktadan sekiz metre sola mı çıkmış ki? E bunların arası, yani şurası da on beş verilmiş. İşte size karşıya çıktıklarında aralarındaki uzaklık ne oldu çocuklar? yirmi üç metre. Tamam. Hemen devam edelim. Evet, bir de şöyle bir sorumuz var. Şimdi suya göre V bir V iki hızlarıyla harekete geçen kayıklar. Suya göre. K'de karşı kıyıya çıkıyorlarmış. V bir bölü V iki oranını soruyor. Bakın bu da hoş bir soru tipidir. Şimdi şöyle düşünün. Birinciye bakın. Akıntı olmasaydı buraya mı çıkacaktı? Evet. O zaman akıntı bunu ne kadar sürükledi? dört x. O zaman yazın. dört x yolunu kim aldırdı? V akıntı. Ne kadar zamanda? T bir sürede. Anlaşıldı mı?
Evet, gelelim buna. Akıntı olmasaydı buraya çıkacaktı. Akıntı bunu ne kadar, bunu ne kadar sürükledi? iki x kadar sürükledi. Aynı akıntı ama T iki sürede. Tık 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 tık. Yani T bir bölü T iki oranı kaçmış? ikiymiş. Şimdi süreyi bulduk. Artık hızla şey nasıl orantılı süre? Ters. Ama tabii dikey hız, düşey hız. Zaten bunlar düşey olduğu için ben direkt V bir bölü V iki bir bölü ikidir derim. Nereden geldi onu da yazayım. Nehrin genişliği şurası D sabit ya. Birinci kayık için D nedir çocuklar? V bir T birdir. E, ikinci kayık için de aynı D V iki T ikidir. Değil mi? O zaman bunları birbirine eşitleyebilirim. D'ler aynı olduğu için. V bir T bir çarpımı V iki T iki çarpımına eşittir. Buradan V bir bölü V iki T iki bölü T bir olur sanki. İçler dışlar yaptığınızda öyle olduğunu görürsünüz. E, T ikinin T bire oranı da bir bölü iki. Anlaşılmış mıdır? Evet, umarım faydası oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize başarılar. Newton'un hareket yasaları da gelecek. Tamam. Görüşmek üzere.